Gerekli olmasıdır. Hatta diyelim ki bir kadının günü geçti, işte ya da su geldi, artık diyorsun ki bu enfeksiyon falan bir şey olacak, doğumu başlatalım. Takarsın bir serum, koyarsın içine oksitosin, başlarsın damla damla akıt o vermeye damardan. Oksitosin burada ağrı başlatır. Yani doktor da bir kadının doğumunu artık günü geçti başlatması gerekiyorsa da o da oksitosin veriyor ve ağrı başlıyor. Bu ağrı da rahimi kasmak içindir. Ağrı rahmin kasılma ağrısıdır. Doğum kanalıyla işte dört ayak üstüne durmuş, ayakta durmuş. Buna hiçbir alakası yoktur ağrının. Peki bu ne oldu? Ağrı ile çocuk ileri itildi, itildi. Şu kollum bitti artık. Son kısma gelince onu bir arada bir muayene edersin ve silinme denir ona. Yani şu kollum kısalıyor. Diyorsun ki silinme hiç yok. Problem var diyorsun. Silinme olması lazım. Yani gittikçe bebek ileri gelip şu kollumun kısalması lazım. En sona geldi. Sona geldiği zaman da açılmaya başlar. Yani şunun en uç kısım tamam artık silindi. Sonra açılmaya başlar. Bir 10 santim kadar olduğu zaman şöyle zaten şöyle tahmin ediyorsun. Diyorsun ki bir 10 santim olmuştur diyorsun. Artık alıştıktan sonra yani biraz doğum yap, bir 5-10 tane doğum yaptır artık tam anlıyorsun. Diyorsun ki silinme tamam, yani kollum karıştı. Açılma da tamam, doğum başlayabilir. Ha ondan sonra kadın ondan sonra doğururken o zaman işte o kanalın genişliğinin, darlığının bir önemi varsa o zaman var. O zamana kadar hiç yok önemi. Yani 13-14 saatlik ağrı sadece bebeği ileri itmek içindir. Sonra birkaç dakikada doğar kadın. Dersin ki bu şey de tamam, açılma tamam, silinme tamam, açılma tamam. Sonra bir içgüdüsel olarak bir de ıkınma gelir kadına. Yani onu şimdi hiç doğum yaptırmadan önce talep olarak bakıyorsun, sonra yaptırıyorsun doğum. Epey bir doğum yaptırdım ben. Şimdi en baştan yani ne kadar yardım oluyor? Belli bir zaman oluyor o doğum yaptıran doktor işte ıkın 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 filan diyor kadına. O diyorum nereden biliyor ne zaman ıkınacağını? Ya sonra baktım ki kadın zaten ıkınıyor. Çocuk geliyor sana doğru, eline doğru. Anlıyorsun zaten, görüyorsun kadın zaten ıkınıyor, içgüdüsel olarak geliyor ıkınma. Ha o arada sen de diyorsun ki ıkın ıkın devam et diyorsun. Hatta çocuk böyle doğduğu zaman şöyle sudan çıkar gibi doğar çocuk. Yani şu suya batmış da çıkıyor gibi. Sonra omuzlar geniştir normal doğmak için, yan dönmesi gerekir. Çocuk bir tarafa dönüyor. Baş doğduktan sonra en geniş baş çevresidir. 33 santim filandır. Omuz 30 santimdir. Bu sebeple omuz kolay doğar. Baş doğdu mu kolay doğar çocuk. Şimdi çocuk doğarken Bir tarafa, yani başı doğduktan sonra bir tarafa dönüyor filan. Şimdi ben bakıyordum o doktor abi ablalar yaptırıyor doğumu. Şimdi tutuyor böyle kuvvetle bir tarafa çeviriyor gibi geliyordu. Hatta bir gün dedim ki abi dedim yani çocuk bebek böyle bir kuvvet veriyorsunuz. Çocuğun boynuna falan zarar vermeyesiniz. Dedi ki biz çevirmiyoruz ki dedi. Çocuk dedi kendi dönüyor. Yani başı doğduktan sonra kendi dönüyor çocuğun. Biz düşmesin diye tutuyoruz sadece çocuğu. Ama bir kuvvet veriyorsun gibi geliyor dedim. Ben yok dedi, biz bir şey yapmıyoruz. Sadece tutuyoruz çocuğu dikkatli bir şekilde düşmesin diye. Sonra çocuk dönüyor, işte omuzu da doğduktan sonra yere düşmesin diye tutuyorsun çocuğu. Göbeğini kesiyorsun, tamam. Doğumda, insan doğumunda o kadar fazla bir şey yapmıyor. Eğer bir problem yoksa, yani doktor, hemşire, ebe fazla bir şey yapmaz doğumda. Peki hayvan doğumunda da aynı mıdır? Hayvan doğumunda tamamen aynıdır. İnek doğumu da böyle ağrılıdır, deve doğumu da böyle ağrılıdır, koyun doğumu da böyle ağrılıdır. Rahimden, yani rahim olup orada yavrusu olan bütün canlıların doğumu onun kasılması için o ağrıların olması gerekir, onunla alakalıdır. Yani bunun dik durmuş, ayakta durmuş hiçbir alakası yok. Ve sonunda yani şu rahim açıldı artık, ondan sonra bir 2-3 dakika içinde olur doğum. Öyle zor değil, ondan sonra çok kolay olur doğum. Ve o noktada da birkaç şey var. Bir, gene bütün doktorlar bilir. Doğum yaklaştığı zaman mesela bu lordoz da biraz, yani şu belinin bükülmesi artar, bir eklemleri daha yumuşar. Çünkü eklemleri, bağları, kasları yumuşatan hormonlar salgılar vücut. Gene çocuğun şu kafa kemikleri kaynamamıştır. Onlar biraz birbirinin içine geçme kabiliyette vardır. Küçülme kabiliyette vardır. Sonra o arada sütür deniyor, sonra kaynıyor beyin. İşte bıngıldak falan oluyor ya, boşluk. Yani orada bir kabiliyet de var beynin, bir şekil alma kabiliyeti. Ve eklemler, kadının işte bu pelvis, eklemler, bağlar, onlar da yumuşar, esneme kabiliyeti artar. Bunu da bütün doktorlar bilir o dönemdeki hormonal değişiklik sebebiyle. Hatta bir ayeti kerimeyi ona yorumluyorlar, yanlış da değildir. Şimdi ayet şöyle, Abese suresinde Bismillahirrahmanirrahim 17. ayetten şöyle başlıyor. Bir gelişine bakmak lazım. Kutilel insanu ma ekfere. Kutile kahrolası demek. Kahrolası insan. Ne kafirdir o. Ma ekferehu, bu da fiili taaccüb evvel tabi. Bu taaccüp fiili ama kafir. Şimdi insana, yani ha bu hapçı tam böyle hak ediyor bunu. Ne kafirdir bu insan ya. Kahrolası. Ne kafirdir. Şimdi devam ediyor ayet-i kerime.
Min eyyi şeyin halakahu. Onu neden yarattı? Yani Allah o insanı neden yarattı? Min nutfetin. Nutfeden yarattı. Şimdi bu ayeti o şekilde yorumlamak mümkün. Onun için bir baştan aldım. Min nutfetin, çünkü bir sonraki ayette diyecek ki sümme sebile yesserehu. Sonra yolu ona kolaylaştırdı. Şimdi buna diyorlar ki işte o doğum yolunu. Yani o kasları, bağları, ligamentler onları gevşetiyor ki kolay da olsun diye. O şekilde yorumlanabilir mi? O şekilde yorumlamak mümkün. Çünkü ayetin gelişine bakıyoruz. Neden yarattı dedi? Min nutfetin, nutfeden yarattı. Allah hepimizi nutfeden yarattı. Bir nutfeye, bir spermden. Şimdi bu Yasin suresinde de öyle bir ayet var. Diyor ki Bismillah, evelem yaral insanu enna halaknahu min nutfetin. İnsan görmedim ki biz onu bir nutfeden yarattık. Fe izâ huve hasîmun mubin. Şimdi o apaçık hasım kesilmiş. Ha bu hapçı var ya tam öyle ha. Allah onu bir nutfeden yaratmış. Şu hasımlığa bak arkadaş ya. Yalan, yanlış, bakıyor bakıyor böyle. El niye böyle? Böyle bükülüyor, bu yanlış. Yaratan olsa böyle olmazdı. Kulaklar burada, bu yanlış. Yaratan olsa böyle olmazdı. Bunu yani şey olarak söylüyorum da bu çeşit şeyler. İşte boynun şöyle, bu yaratan olsa böyle olmazdı. Şimdi biraz sonra dişten diyecek, bu böyle yaratan olsa olmazdı. İlla ki yani nasıl edeyim de Allah yok diye bir şey çıkartayım. Allah diye bir şey yok. Tasarlayan biri yok, yaratan yok. Bunun için böyle bir şeyler bulmaya çalışıyor durmadan. Her tarafa bakıyor ki nasıl edeyim de Allah yok diyeyim. Bu yaptığı gibi bunun gibi olanlar. Bunlar işte bu bütün dünyadaki inkarcılar aynı mantık. Bir de birbirlerine vahyediyorlar böyle, fikir veriyorlar da birbirlerine. Birbirlerini de öğreniyor bunlar. Kafirliği. Şimdi diyor ki Allah Teala kahrolası diyor. Ne kafirdir diyor. Onu neden yarattı diyor Allah? Bir nutfeden. Sonra halakahu, onu yarattı, fekadderahu ve ona şimdi bu kadderahu ölçülü bir şekil verdi. Kaddere bir takdir, miktar, ölçülü bir hal verdi. Şimdi Allah o anne rahmindeki çocuğu, şimdi anne rahminde çocuk. Bir ayet-i kerimede o şekilde buyuruyor zaten. Diyor ki üç karanlık içinde, analarınızın karınlarında üç karanlık içinde, yani karın duvarı, onun içinde rahim duvarı, bir de bebek de bir kesenin içindedir. Orada diyor sizi halktan halka, yani yaratılıştan yaratılışa değiştirerek diyor Allah yaratıyor sizi.
Yani şu hapçıyı da kim yarattı? Annesinin karnında Allah yarattı ya. Bir nutfeden. Ondan Allah hele şu ilk 3 aylık dönemde bir değişimler oluyor. Sonra bir 3 aya gelince artık çocuk aşağı yukarı bir minyatür tamam oluyor. Yani organları, azaları oluyor. Sonra artık gelişimini tamamlaması gerekiyor. Ama aşağı yukarı gözü, kulağı, kalbi, akciğeri, işte midesi, böbreği, dalağı, bu kemikleri onlar tamam oluyor 3 aya gelince. Sonra artık gelişim tamamlanıyor. Ya orada Allah yaratıyor seni bir nutfeden. Sonra sana şekil veriyor, ölçü veriyor, ölçülü bir şekilde. Sümme sebile yesserehu. Sonra ona yolu kolaylaştırdı. İşte bunu bazıları diyor ki bu doğum yolunda bir kolaylık oluyor. Yani hakikaten o işte ligamentler, bağlar falan öyle gevşemezse doğum belki olmaz. Belki çok çetin olur, belki olmaz bile. Ama gevşiyor zaten. Sonra diyor ona yolu kolaylaştırdı. Ha bunu ama o şekilde değil de bütün hayatla alakalı da sayılabilir. Yani sadece oraya hasretmek şart değil. Burada diyor ki sonra yolu kolaylaştırdı. Bu mesela ben okuduğum zaman da aklıma gelmişti. Başka birçok hocanın da bu ayeti gördüğü zaman vay be demek doğum alakalı bak yolu kolaylaştırdı gibi. Bu şekil birçok yani okuyan şeyin aklına geliyor bu. Diyorsun ki doğum yolunu da kastedilmiş olabilir. Ama bütün hayatta gideceği yolu kolaylaştırdı manasına da gelebilir. Bu sadece oraya hasretmek zorunda olan bir şey değil. Sonra ona yolu kolaylaştırdı diyor. Zaten devamına baktığımız zaman sümme ematehu, sonra onu öldürdü, fe ekberehu ve onu kabire koydu. Bu hapçı da yaşayacak onu. Hepimiz yaşayacağız. Ben de yaşayacağım. Yaşamayacak yok onu. Sonra sümme izâ şâe enşerehu. Sonra dilediği zaman da yeniden diriltecek onu. Ne kafirdir diyor. Evet, şimdi doğum mevzuu böyle. Ağrının bütün rahmi olup da çocuk doğuran bütün dişiler, yani diğer hayvanlarda koyundur, inektir, devedir. Hatta bir genç öyle bir şey oldu. O diyor ki ya ben internette gördüm diyor. Devenin doğumunu bayağı diyor zor oluyordu. Hatta diyor adam yardım etti falan diyor, o şekilde oldu. Doğrudur yani bütün canlılar, rahim sahibi canlılar aynı mekanizma sebebiyle ağrılı doğum yaparlar. Peki o oksitosin sadece ona mı yarıyor? Şimdi oksitosin halk arasında bir şey var. Yani diyor bazıları işte diyor ki ağrı diyor olsun diyor kadın süt olacak diyor. Yani sütümü diyor artıracak diyor. Bu oksitosinin süt ile bir alakası var.
Ama o böyle işte bu emzirirken orada bir oksitosinin bir alakası var. Oksitosinin asıl yeni bir şeyi, yeni bir dönem keşfedildi. Önceden beri var da. Şimdi denir ki umumiyetle hastanede de doğum yaptıktan sonra bir an önce çocuğu bebeği anneye verin. Anneye dokunması gerekiyor bebeğin. Şimdi oksitosin penceresi diye bir şey var insanın beyninde, annelerin. Şu doğururken oksitosin salgılıyor ya, çok ağrılı, yani o ağrı olarak ağrı olması için oksitosin gerekiyor. O rahimi kasıyor ama bu oksitosin aynı zamanda beyinde doğumdan sonra oksitosin penceresi diye bir olay oluyor. O dönemde bebek getiriliyor ve anne bebeklerin işte haşır neşir oluyor, seviyor, emziriyor filan ya. Deniyor ki işte oksitosin penceresi açıkken bir bebeği aldı, emziriyor. Çok kuvvetli bir psikolojik bağlılık oluyor o bebeğe. O diğer hayvanlarda da hepsinde oksitosin penceresi açılıyor. Onun için yavrularını çok seviyorlar. Oksitosin penceresi kapandıktan sonra ver yavruyu, o şekilde kuvvetli sevgi olmuyor. Mesela bu yeni keşfedilmiş bir şeydir. Bu 1-2 sene oldu ben bunu, bu şeyleri hep takip ediyorum. Bilhassa bu işte psikolojiyle alakalı şeyleri. O şekilde bir etkisi keşfedildi oksitosin penceresinin, oksitosinin. Ha bunun yanında da Allah'ın yaratışında neler vardır? Bunlar bizim bulabildiğimiz şeyler. Evet, ağrının sebebi o. Yani şu hapçının dediği gibi bunu gidip bir kadın doğum doktoruna sorun derim ben. Hakikaten öyle bir şey mi? Yani onun dediği gibi mi? Yoksa ağrının sebebi doktor sana ya bu rahim kasılması için, hatta biz bile ağrı veriyoruz işte doğumu başlatmak için, böyle mi diyecek? Şimdi bir şeye devam edeyim videoya.
Öyle ki tıp gelişmeden önce kadınların en sık ölüm sebebi doğum sırası ölümdü. 20'lik dişler.
Evet, şu dediği de doğru değil. Bu doğumdan sonra lohusalık döneminde, şimdi normalde gene şunu bir rahim ve işte boyunu olarak, kollum olarak düşünün. Normalde bunun içine böyle mukustan bir tıkaç vardır. Rahim içi sterildir, mikropsuzdur. Hatta bu hamile kalırken bile o mukus tıkaç yumuşar kadının hamile kalacağı dönemde sperm geçebilir onun içinden.
Tıkaç kaybolmaz. Adet döneminde atılır bu. O dönemde enfeksiyona açıktır. İki, lohusalık döneminde. Lohusalık döneminde o tıkaç yoktur. Bir de rahim işte yeni doğum yapmıştır. Enfeksiyona açıktır. Hem bebek hem anne. Yani kırkı çıkana kadar mesela bu Anadolu'da adettir de ziyaretine bile gitmez konu komşu. Sadece bir işte o kadına bakacak olanlar gider. Yani bir hizmet görecek olanlar. Kırkı çıktıktan sonra işte bebek görmeye gidilir. Doğrudur da o. Çoğunlukla bu ölüm mevzuu bu lohusalıkta kolay enfeksiyon olmayla alakalıydı. Bir de bu Avrupa'da şöyle bir dönemde olmuş. Onu hatta ben bazı programlarda bahsetmiştim. Bu mikrop mevzunu bilmedikleri için hastanelerde hatta kadınlar diyormuş ki bizi götürmeyin diyormuş şehirdeki hastanelerde. Orada kirli eldivenlerle işte muayene falan ediyorlarmış kadınları. Çok fazla ölüm oluyormuş o doğum döneminde. Ama bu Avrupa'da olan bir şey. Yani bizim ülkelerde lohusalık döneminde işte kadın için hatta öyle bir laf da var ya. Yani lohusa hakikaten risklidir. Lohusalık dönemi. Şeyle ilgili değil. Kadın nasıl durursa dursun çocuğu doğurduktan sonra rahim bir dönem enfeksiyona açıktır. Bunun durmasıyla bir alakası yok kadın nasıl durduğuyla. Yani dört ayak üstünde durmuş yok, ayakta durmuş filan, bunlarla hiçbir alakası yok. Lohusalık döneminde hakikaten bir risk vardır. Ama bu öyle çok büyük bir olay değil. Ama doğum sebebiyle hani doğumda zorlukta şimdi bazen doğumda problemler çıkabiliyor. Doğru ama bu çok yaygın olan bir şey değil bu. Ve dik durmakla dört ayak üstünde durmanın hiçbir alakası yok. Şimdi şu 20'lik diş mevzuna gelelim.